Mutfağa Dair kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, doyurucu bir tarifim var. Bugün karışık omlet yapacağız. Tavuğun içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağımı aldım. Üzerine bir tane sivri biber ve bir tane kapya koyuyorum. Kapya biberi küçük kullandım. Ben iç harcında sebze ve sucuk kullanacağım. İsterseniz bu tarifi kaşar peynir yapabilirsiniz. İlk olarak iç harcını pişiriyoruz. Biberlerim biraz kavrulunca içerisine sucuk ilave ediyorum. Sucuklarımı küçük küçük doğradım. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Karıştıralım. Daha sonra bir tane domates. Domatesin kabuklarını soydum ve küp küp doğradım. Bir fiske kadar tuz. Çok az karabiber. Güzelce karıştıralım. Bu sosu güzelce pişireceğiz. Suyu kalmayacak. Domatesler bütün suyunu çekmesi gerekiyor. Ocağım orta ateşte. Domatesler suyunu çekti. Tavamızı kenara alalım. Diğer tavam içerisine bir yemek kaşığı tereyağı koydum ve eritiyorum. Kullandığım tavalar orta boy. Ben üç tane yumurta kullanacağım. Sizin tavanızın büyüklüğüne göre dört tane kullanabilirsiniz. Üzerine çok az tuz serpiştirerek güzelce çırpıyorum. Tereyağım eridi. Yumurtamı döküyorum. Yumurtamı hiçbir şekilde karıştırmadan pişirmeye bırakıyorum. Yumurtam kısık ateşte pişmeye başladı. Yumurtam yeteri kadar pişti. Ben çok kurutmadım. Şimdi hazırlamış olduğumuz harcı omletin yarısına gelecek şekilde koyuyorum. Tamamını koyacağız. Bu şekilde yarısına gelecek şekilde dağıtalım. Üzerine arzuya göre biraz kaşar rendesi. Şimdi bir tane spatula yardımıyla diğer tarafı üzerine kapatıyoruz dikkatli bir şekilde. Ve bu şekilde hafifçe bastırın. Kaşarlar eriyene kadar iki üç dakika bu şekilde pişirelim. Ben biraz açık bıraktım. İsterseniz tamamını kapatabilirsiniz üzerine. Artık servisine geçebiliriz. Gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyor. Bu omlet üç kişiliktir. İstediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Çok güzel pişti. İçerisini görüyorsunuz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.